Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte minik bir sevimli tavşan yapalım. Kolay ve basit olanından. Beyaz bir ipe ihtiyacım var. Bir tane de herhangi bir renkli ip, çift iple gideceğiz arkadaşlar. Hemen ipimi parmağıma doladım. Klasik sihirli halkamızı yapalım. Bir zincirle bağlayıp bu sefer sihirli halkamın içine 10 tane sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 gevşek dolduruyorum. Sıkmıyorum sık iğnelerimi. 6 7 8 9 ve 10. 10. sık iğnemi yaptım. Yavaşça çekiyorum burada. Tam anlamıyla kapatmıyorum. Hemen ilk ilmekten girip ilmek kaydırma yöntemi ile iki halkamın ucunu birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Birinci sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. İkinci sırama geçiyorum. Belirleyicimi hemen ilk ilmeğime taktım. İkinci sıramda 10 olan ilmek sayımı 20'ye çıkarmak için her sık iğneye iki kere batarak artırıyorum. Sıramın sonunda ilmek sayımı 20'ye çıkarmış oluyorum. Her ilmeğin her içerisine iki defa batıyorum. Her yuvaya iki tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıramın sonunda ilmek sayım 20 olacak. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramızda ise bir tek bir çift yaparak devam ediyoruz. Bir tane tek yapıyorum sıra sonuna kadar. İkinci ilmeğimin içerisine çift batarak artırıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Bir tek bir çift şeklinde. Sıramın sonuna geldiğimde ise ilmek sayım 30 olacak. Bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonunda ilmek sayımı 30'a çıkarıyorum. Böylelikle dördüncü sıramı bitiriyorum. Beşinci sıramda 30 ilmeğimi koruyarak düz örüyorum. Artırma veya eksiltme yapmıyorum. Düz örüyorum. Bir sıra boyunca 30 tane sık iğneyi koruyorum. Düz bir şekilde örüyorum.
6. sıramızla devam ediyoruz arkadaşlar. 6. sıramızda 2 tane tek, bir tane artırma yapıyoruz. 2 tek, bir artırma yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 1, 2 tane tek yapıyorum. Bir tane de artırıyorum. Yani aynı sık iğnenin içerisine 2 tane sık iğne yaparak artırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Sıramın sonuna geldiğimde ise ilmek sayımı 40'a çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar 2 tek bir çift şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda ilmek sayımız 40 olmuş olacak ve 7. sırada 40 ilmeği koruyarak hiçbir şekilde artırmadan, eksiltmeden düz örgümü örüyorum. 8. sırayla devam ediyorum arkadaşlar. 4 tane tek, bir tane çift yapıyorum. 8. sırama 4 tek ile başlıyorum. 2, 3 ve 4 tane tekimi yaptım. 5. ilmeğin içerisine, yani aynı yuvaya 2 tane sık iğne yapıyorum, artırıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettiriyorum. 2, 3, 4. tekimi yaptım ve 5. ilmeğimin içine çift batıyorum, artırma işlemi yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlamış oldum. Sıramın sonunda ilmek sayım 48 arkadaşlar. Ve ben 48 ilmeği koruyarak 9. 10. 11. ve 12. sıralarımı toplamda 4 sıramı 48 ilmeğimi koruyarak düz bir şekilde öreceğim arkadaşlar. 48 ilmeğimizi koruyalım. Eksiltme, arttırma işlemi uygulamadan 4 sıra boyunca düz bir şekilde örgümüze devam edelim. Evet arkadaşlar, 4 sıra boyunca 48 ilmeğimi koruyarak düz bir şekilde örgümü ördüm ve şimdi 13. sıramdayım. 13. sırama 3 tek bir çift yaparak başlıyorum. Ben buraya kadar ördüm. Bundan sonrasını birlikte örelim. 1, 2, 3 tane tekimi yapıyorum. 4. ilmeğimin içerisine 2 tane sık iğne yaparak artırma işlemi uyguluyorum ve sıra sonuna kadar ben bu işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. 3 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar ilerlediğimde ilmek sayım 60'a yükselmiş oluyor.
Ve böylelikle 13. sıramı da bitirmiş oluyorum. İlmek sayımı 3 tek 1 çift yaparak 60'a çıkardım ve sıramı bitirdim. Ve şimdi arkadaşlar 60 olan ilmeği koruyarak 2 sıra boyunca düz örelim. 60 ilmeği koruyarak 2 sıra boyunca düz bir şekilde örgümüze devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 sıra boyunca 60 ilmeğimi korudum, düzümü ördüm. Ve şimdi ne yapıyorum? 3 tane tek yapıyorum, bir tane eksiltme yapıyorum. Artık eksiltmelere geçtik. Buraya kadar ben ördüm. Bu kısmı kaldı. Onu da birlikte örelim. Bir tane, yani 3 tane tek yapıyorum. Her ilmeğe tek tek batarak 2, 3 tekimi yaptım. Bir tane eksiltiyorum. Artık ilmek sayılarımı düşürmeye başladım. Başımın toparlanması gerekiyor. Ve sıra sonuna kadar 3 tek bir eksiltme şeklinde ilerliyorum. 2, 3 tane tek, bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. İlmek sayımı tekrar 48'e düşürüyorum. İlmek sayımı 48'e düşürdüm. Ve şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bir sıra boyunca 48 ilmeğimi koruyorum, düz örüyorum. Bir sıra boyunca 48 ilmeği koruyalım, düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 21. sırada 6 tane tek, bir tane eksiltme yaparak devam ediyorum. Ben bu kısma kadar ördüm. 6 tek bir eksiltme şeklinde sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonunda ilmek sayımız 42'ye düşecek arkadaşlar. 6 tane tek, bir tane eksiltme olarak sıramızın sonuna kadar devam edelim. 2, 3, 5 ve 6. Sıra sonuna geldiğimizde ilmek sayımız 42'ye düşecek. Ve şimdi bu sıramızı da bitirdik. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada arkadaşlar 5 tane tek yaparak başlıyorum. Hemen 2, 3, 4, 5 tekimi yaptım ve hemen bir tane eksiltme yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar arkadaşlar 5 tek bir eksiltme şeklinde devam ediyorum. 2, 3, 4 ve 5 tane tekimi yaptım. Bir tane eksiltmemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar 5 tek bir eksiltme yaparak devam ediyorum. Sıra sonunda ilmek sayım 36'ya düşmüş olacak arkadaşlar. 5 tek bir eksiltmeyi sıra sonuna kadar sürdürelim. İlmek sayımız 36'ya düşecek. Evet arkadaşlar, 4 tek bir eksiltme ile devam edelim. İlmek sayımızı bu sıramızda da 30'a düşüreceğiz. 4 tek bir eksilt yaparak buraya kadar ben yaptım. Şimdi birlikte yapalım kalanını. Ve bundan sonra kilitli gözlerimizi takacağız. 4 tane tek yapalım. Bir tane eksiltme yapalım. 2, 4 tek bir eksiltme işlemini devam ettirerek sıra sonuna kadar ilmek sayımızı 30'a kadar düşürmüş olalım. Ben tamamladım sıramı da. Ve şimdi gözlerimi takıyorum arkadaşlar. Gözlerimi bu başladığım noktayı arka kısma getirerek takacağım. Tepeden sayıyorum ilmekleri. 10. ve 11. ilmeklerin arasına ilk gözümü yerleştireceğim. Sayalım. 10 sık iğne yaptığımız tepe noktasından saymaya başlıyorum. Başladığım noktayı arkama alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ve 11. sıralar arasına ilk gözümü hemen takıyorum. İlk gözümü buraya taktım. Hemen vidalamıyorum. Arasına bakıyorum. Kaç tane kalsın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne arada bırakıyorum. Gene tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. sıram benim buraya denk geldi.
Gözlerimizin yamuk olmaması için kilitleri takmadan önce arkadaşlar her zaman iç ve dışlarını çevirerek kontrol edelim. Gözlerimizin yamuk olmaması için kontrollerimizi yaptıktan sonra kilitlerimizi takalım. Bakın arkadaşlar, içeriden de gördüğünüz zaman aynı sıralara denk geldi kilitli gözlerim ve kilitlerimi takıyorum. Artık kapatıyorum. Gözlerimizi taktık. Örgümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? 3 tane tek, bir tane eksiltme yaparak başlıyoruz. 1, 2 ve 3 tekimi yaptım. Hemen bir tane eksiltme yapıyorum. İlmek sayımı böylece düşürüyorum. Sıra sonuna kadar ben 3 tane tek, bir tane de eksiltme yaparak ilerliyorum. Sıramın sonuna geldiğimde ilmek sayım 24'e düşmüş olacak arkadaşlar. 3 tek, 1 eksilt yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramızın sonuna geldiğimizde ise ilmek sayımız 24'e düşmüş olsun. Evet arkadaşlar, başımın içerisinde doldurdum düzgün sıkı bir şekilde ve 2 tek bir eksiltme ile bir üst sıraya geçiyorum. Ben bu kısma kadar yaptım. Hemen 2 tek bir eksiltme ile bir üst sırayı devam edelim arkadaşlar. 2 tek bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonuna geldiğimizde ilmek sayımız 18'e düşmüş olsun. 2 tek bir eksiltme ile sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Başımızın içini sıkı bir şekilde dolduralım arkadaşlar. Ve 2 tek bir eksiltme şeklinde sıra sonuma ben geldim. İlmek sayım 18'e düşmüş oldu. Ve şimdi ne yapıyorum? Bir tane tek, bir tane eksiltme yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağım. Bir tek yapacağım. Bir de eksiltme yapacağım. Sıramın sonuna geldiğimde ilmek sayım 12'ye düşmüş olacak. Bir tek, bir eksiltme şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızın sonuna geldiğimizde ise ilmek sayımız 12'ye düşmüş olsun.
Bir tek bir eksiltme ile devam ediyorum. İlmek sayımı sıra sonunda 12'ye düşüreceğim. Sıramın sonunda çok az kaldı. Son eksiltmem. Onu da yapacağım. Sıramı tamamlamış oluyorum. Böylelikle. İlmek sayımı arkadaşlar 12'ye düşürdüm. Ve şimdi ne yapıyorum? 12 ilmeğimi koruyorum. Bir sıra düz örüyorum. Bir sıra boyunca 12 ilmeği koruyup düz örelim. Yanlara da biraz elyaf takviyesi yapalım. Bir sıra boyunca 12 ilmeğimizi düz örelim. Evet arkadaşlar, 12 ilmeğimi bir sıra boyunca koruyarak ördüm. Ve şimdi başımız bitti. Bu şekilde başımız. Son ilmeklerimi kapatmadım arkadaşlar. Neden? Çünkü gövdeye geçiş yapıyoruz burada. Farklı renkte bir ip kullanacağım. Bunun için ben mavi tercih ettim. Siz herhangi bir ip tercih edebilirsiniz. Ben herhangi bir ihtimale karşı ucuna ipin ilk önce bir düğüm atıyorum. Daha sonra ipimi parmağıma doladım, renkli ipimi. Beyaz ilmeklerin arasından mavi ipi geçirdim. Uzatıyorum mavi ipi biraz. Beyaz ipi altından çok sıkı bir şekilde geriyorum. Beyaz ipi sıkı sıkı germeyi unutmayın arkadaşlar. Önemli olan beyaz ilmeklerin sıkı bir şekilde kapanması. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Beyaz ilmeklerimi geriyorum. Yanındaki ilmekten bir tane sık iğne yapıyorum. Beyaz ipi gererek mavi ipin kısa kalan uç kısmı ile beyaz ipi çekerek bir tane sıkı bir düğüm atıyorum. Bu attığım düğüm hem ilmeğimin gevşememesi için hem de sökülmemesi için bu yüzden yapıyorum ve beyaz ipimi çıkarıyorum. Baş videomuz burada bitti arkadaşlar. Bundan sonra sevimli tavşanımızın bir sonraki videosunda gövdesiyle devam edeceğiz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.